Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız oyun Fallout dört.
Aha.
Fallout dört iki bin iki yüz seksen yedi yılında geçen bir hikaye. Ee,
Babacığım şimdi ben bir şey anlatabilir miyim?
tabii ki anlatabilirsin.
Arkadaşlar ben hastayım, yorumlara geçmiş olduğunuzu alırım.
Evet, Can biraz bugün hasta. Bir geçmiş olsunuzu almak ister. Bu oyunda bir nükleer savaş, e, sonrası kıtlık çekimi bir, e, post apokaliptik bir hikayeyi anlatıyor. Zaten birazdan göreceksiniz. Ben ilk defa oynuyorum. Evimizde bir tane evcil robot var.
Bu bize yardım ediyor.
Evet, bu robot bize yardım ediyor.
Hey, how's it?
Aa, çamaşırlara dokunma diyor.
Neden?
<laughs> Çünkü bu...
Eee, kirli olabilir.
Evet, kirli olabilir. Aa, bir bebeğimiz var.
Bebeğimiz.
Çok tatlı. Bu bizim bebeğimiz.
Evet. Bak.
Bu oyuncağı da var. Döndüreyim. Eğlenir mi?
Ama bak uyur uyur.
Uyur mu? Biraz oynayalım onunla.
Bırakıyorsun onu.
<laughs> Çok hoşuna gitti bence. Eğleniyor.
Bence de.
Çok tatlı bir bebek.
Çok tatlı.
Kucağımıza alamıyor muyuz? Şöyle bir görelim kendimizi de.
Ay tam bir K T A beşteki gibi.
<laughs> G T A beşe benziyor değil mi?
Franklin. Evet, Franklin'e benziyor.
Bir daha konuşalım bununla. Aa, bu çok konuşuyor bu. Biraz evi dolaşalım bakalım neler varmış burada.
Ne diyor?
Şu kapı açık kalmış. Kapatalım. Arkada televizyonun sesi geliyor. Zehirlenmiş dünya ile ilgili yayın yapıyor. Radyoyu kapatalım. Kapatabiliyor muyuz? Zaten kaynaklar sıkıntılı. Dolabı açık bırakmayalım.
War never changes. Got that right.
Ha, buradan kıyafetimizi değiştirebiliyoruz sanırım. Şu mavi gömlek.
No need to get dressed twice.
Ha, önce çıkarmam mı lazım? Neyse, kapatalım, okey. Bakalım.
Aslında uyuyabiliyor muyuz?
Sandalyede, sandalyede oturabiliyoruz.
Ee, uyuyabiliyor muyuz? Ama ne dedi bir şey?
Bilmem. Deneyelim. Kamera var burada. Kamerayı deneyeyim mi?
We really need to get those vacation photos done.
Evet. Aa, çekemiyoruz.
Yok. Şu an uyuma yok.
Yok. Gece olunca uyuyor galiba.
Olabilir. Gece olunca burada banyo. İhtiyacımızı gideriyoruz.
Hayır.
Elimizi, diş fırçamız önemli.
Evet. Eğer eğer pipimize dokunarsa karakterimiz ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Tuvalete koşuyoruz.
Tabii. <laughs> Aynen, tamam. Şimdi Bu eşimiz sanırım.
Nora adı.
Can you get the door?
Adı Nora.
Whenever I answer, he just
Nora.
Evet.
asks for you over and over.
Nora bizi.
Mm, I've tried waiting him out before.
Aa, bu galiba bizim aşkımız.
Doesn't work. Might as well just answer the door.
Evet, bizim aşkımız.
Come on.
Aa, televizyon.
Door.
Televizyonda yayın var.
Neyi var ya da müzik yapıyorlar.
Şuradan kapıyı biri açtı. Bakalım kim geldi.
Good morning.
Aa, postacı galiba günaydın diyor.
Vault-Tec calling.
Vault-Tec. Vault-Tec ne?
Vault-Tec? Remind me again.
Why, we're about you, sir, and helping secure your future.
O tek diyoruz.
You see, Vault-Tec is the
Hmm.
Aa, televizyondaki adam olabilir.
foremost builder of state-of-the-art underground fallout shelters.
Sığınak varmış. Sizi güvenli kılıyoruz diyor.
Vaults, if you will.
Aa, güvenli tutuyormuş.
Luxury accommodations where you can lay out the horrors of nuclear devastation.
Evet, nükleer saldırıda e, sığınakta kalabilirsiniz diyor.
You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. I can.
Tamam, buradayım.
I'm here now.
So you are. <laughs> So you are. Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a um, precious commodity.
Evet, zaman çok kıymetli. Çok meşgulsün biliyorum diyor.
I'm here today to tell you that because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance into the local vault.
Aa, Vault yüz on bir için ön elemeye geçmişiz. Önden ön seçim, önden seçilmişiz.
Oh,
Vault.
Güzel.
elinde de pasta var.
Güzel, tamam. Bize bir sığınak ayarlasın adam.
Sounds good. Oh, it is. Believe you me. Now, you're already cleared for entrance in the unforeseen event of uh, total atomic annihilation. <laughs> I just need to verify some information. That's all.
Bazı bilgileri doğrulayacağımmış. Biraz daha sat.
Tell me more about this vault.
Anlamadım. Bu adama hiç güvenmedim ya.
Oh, it has all the amenities of the modern home, I assure you. Not to mention total protection from nuclear radiation and hostile mutants.
Bence bu canavar kalıbını değiştirmiş olabilir.
Olabilir.
A better future underground. It's not only our mission, it's our passion.
Diyor ki sizi sığınakta koruz diyor canavarlardan, mutantlardan. Tamam.
Sure, let's do it.
Yapalım. Ver abi bize.
Splendid!
Yes, I do diyoruz.
Splendid. Now, uh, <clears throat> let's see.
Aa, tamam, burada özelliklerimizi belirliyoruz. Gücümüz
Gücümüz
ne olsun?
ee, e,
Kaç verelim?
doksan.
Şöyle hepsine bir beş verelim. Yok, hepsine bir üç verelim. Sonra bir tık arttıralım bence diyelim.
Bir tanesine beş verdi.
Tamam, güce beş verdim. Biraz güçlü olmamız lazım sanki.
Ya da doksan olsaydı daha güzel olurdu.
doksan alamam çünkü limitli beş puanımız kaldı.
Ha.
Hangilerine verelim? Ben senin için bunları ee, şey yapayım.
Bu kadar olsun, bu kadar.
Yani strength e, güç demek. Yani gücümüz, kuvvetimiz.
Bana tamam böyle olsun, böyle olsun, böyle olsun.
Perception böyle mi olsun? Tamam, biraz daha arttırayım. Bu e, algımız, ha altıncı his falan diyor.
Hayır, attırma, attırma, attırma.
Bunları arttırmamız lazım. beş puanımız boşa gider. Dayanıklılık, dayanıklılığımız önemli. Karizma, biraz karizma olalım bence.
Ama dur, üç puanımız kaldı.
Çevikliğimiz önemli. Zekamız da önemli. Şans. Şansa gerek yok ya.
Bana şansı bitti.
Şansa vereyim mi? Bir tane de şansımız mı olsun?
Hayır bak. Puanım bitti diyor.
Tamam. Bir de zeka bir kere. Bence iyi bu ya.
Vallahi puanım bitti. Puanım bitti baba.
Bitirdik. Ha, neyim? Adımız Can olsun.
Puanım bitti.
Wonderful. That's everything. Uh, just gonna
Bana bir şey söyleyeceğim ama puanım bitti.
Tamam, bütün puanları dağıttık çünkü karakter özelliklerimizi.
Ha dur.
Thanks again.
Oh, he's What they're looking for, right?
Şey. Aa doğru.
For you and Sean, no questions.
Aa bu bence şey.
Good answer.
Ne?
I have my moments.
Bence doğru şeyleri yaparak puan kazanıyoruz.
Aa, bebeğimiz ağlıyor.
Bebeğimiz var.
Bebeğimizin yanına gidelim. Bebek ağlıyor. Ağlama bebek.
Bebek galiba çok kötü bir yer.
Allah bebek ağlamasana.
Ee,
Why? How are the two most important men in my life doing?
doğru.
Spread love a little bit. He loves me.
Ve yanında. Abi arkadaşlar bu bebek sürekli bizi böyle oynatmaz inşallah.
Evet. Evet oynası oynatarsa başımız belada.
Aynen, çünkü bizim memleketi, vatanı kurtarmamız lazım.
Ne T V'si? Aa bizim robotumuzun adı bir T V'ymiş. Botun adı T V.
Ee, biz çıkamıyoruz şimdi buradan. Nasıl çıkacağız?
Aa.
Hanım hanım. Aa, işimiz izin vermiyor.
Ee, bebeğim. Aa oyuncak yer. Oyuncak ver. Oyuncak.
That's not as good.
Aa.
Aa, geldi annesi. Evet bak, annesi ilgilenince daha başka oluyor tabii.
I told him you could help
E annesi istiyormuş.
a little bit.
Nasıl hiç sevmiyor. Çünkü biz sevmiyor.
Aa, dur, robot bağırıyor. Robot bizi çağırdı. Robot bizi çağırdı.
E e e. Bu canavara mı düştü?
Aa, Vault-Tec. Vault-Tec'ten geldiler. Sığınak şirketinden.
Canavar geldi. Galiba. Evde silah var. Sakın açma kapıyı.
Ben anlamadım, ne olacak? Açamıyorum kapıyı zaten.
My God.
We, we need to get to the vault.
Hayır hayır.
Oo. Çabuk çabuk Vault'a gidelim.
Bak bak.
Bebek. Heh.
Evet. Kaç kaç. Savaş oluyor.
Hanımı takip edelim. Nereden gideceğiz? Yine saldırı var. Koş koş. Sığınak. Allah'tan sığınağa şey yaptık. Kayıt olduk. Sığınağımız var değil mi?
Evet.
Robotu alsa mıydık ya? Evcil robot.
Galiba o robot patlayacak.
Ha, o radyasyondan etkilenmez bence değil mi?
Evet.
İnsanlar etkilenir radyasyondan.
Evet.
Eşim ve bebek önden gitsin de. Bize müsaade et kardeş. Officer. Memur bey.
Robot. He, galiba bu köyün koruyucusu.
Biz, biz kayıt olduk ya. Onlar kayıt olmadığı için giremiyorlar.
Aa, biz kayıt olduk.
Ne? Bir tane adam geldi ya şapkalı. Bizi kayıt etti şey. Bu mu bizim şeyimiz?
Bu bizim arabamız.
Ha, buraya geçecekmişiz. Allah, gidiyoruz yerin altına.
We're gonna be okay.
Hayır.
Orada güvende olacağız yerin altında. Orada bizim sığınağımız var.
Eğer şu Uy, yeri pat, yer patlayacak.
Yok yok, yerin altına gönderecek.
He, yani yavaş yavaş aşağı ineceğiz.
Şimdi, oo, patlama oldu yukarıda.
Kesin öldük.
Ölmedik ölmedik, yaşıyoruz. Allah.
Kesin şey oldu. Kesin galiba robotumuz patladı ve biz...
Oo. Ölmedik, yaşıyoruz.
Ana!
We did it.
Burası neresi? Oğlum ben...
Çok şükür arkadaşlar. Herhangi bir problem olmadan. Yukarıda bir sürü insan vardı. Umarım onlara bir şey olmamıştır. Ha, Vault. Bu biziz. Vault on bir on biz değiliz.
Ana! Aşkım neden orada?
Yo, bizim Vault değil mi bu?
Biz başkayız. Kendine baksana. Ve kendine baksana.
Wow, çok güzel.
Dur, burası şey olmalı. Laboratuvar. Şimdi. E, galiba burası
You'll need your suit before we
Bir tane kıyaf kıyafet alın diyorlar.
bizi... He, savaş kıyafeti.
Thanks. What now?
Just follow the doctor here. He'll show you where to go.
Doktoru takip edin diyor. Doktor.
Excuse me.
Here you are. We're down the hall.
Yürü doktor bey, yürüyün.
Doktoru doktor bu.
This is our new home.
Bize yol gösterecek.
Evet.
This is one of our most advanced facilities.
Tam
Burası yeni evimiz.
The right way.
güvende olacağımız yeri gösterecek.
Evet.
Burası çok projeli bir yer.
Şunlar görevli herhalde.
Ay.
Maviler, üniformalı.
Görevli. Ana dur. Robotumuz patladı bence.
Ya patlamamıştır ya. Güvendedir bence. O evcil robot çok tatlı bir robottu. Çamaşırlarımızı bile yıkıyormuş.
Oh no. Ya patladıysa geri dönüp eğer robotumuza bakarsak patlamış olmalı.
Just
Aa hayır. Bu makinelerden deyince.
Eğer şey yaparsak, buradan dışarı çıkarsak robotumuzu kontrol etmeye gideriz.
Aa.
Şimdi burada kıyafetimizi mi giyineceğiz? Ne yapacağız? Kıyafetimizi mi koyacağız?
Aa robotumuzu
the pod will decontaminate and pressurize you before we head deeper.
Aha.
ne?
Just here.
Aa.
Time for a whole new life.
Hmm, kontrol ediyorlar bizi burada. Her şey yolunda mı diye.
Kontrol ediyorlar. Ay.
Ay ne yaptı orada?
Ha, robotu göstermemiz.
Dondurdular mı bizi yoksa? Ne oldu?
Ne? Galiba burası trollü.
Aman bakalım.
Oğlum oyunun bu yok.
Bakalım.
Allah.
Aa, eşimizin ve bebeğimizin şeyini açıyorlar. Sığınağını.
Değil bir de sığmadı. Onu ona bakacaklar mı?
Herhalde bakacaklar. Bakalım.
O tatlı bir bebek.
Evet, çok tatlı bir bebek.
My God, not him diyor.
Oha, bebeğimizi alıyorlar.
O,
<gasps>
ne diyor?
Olamaz.
Olamaz.
Yaptıkları işe bak.
Öldü.
Çocuğumuzu aldılar, eşimizi de öldürdüler.
Vay biz. Bunlar yalan.
Yaptıkları şeye bak.
Bunlar yalan. Bu, bu, bunlar bizi trollüyor.
Ger-
Troll.
Gerçekten bu yaptıkları hiç doğru değil.
Evet, troll. Gerçekten onlar canavar.
Evet.
Bize yalan söylüyorlar. O robotu kontrol edemedik. Ya da biz galiba rüya gördük.
Bilmiyorum Can, bizi kandırdılar ama. Onlar bu, bu, bu düzeni değiştirmeliyiz ama. Biz bu düzeni değiş, çocuğumuzu kurtarmalıyız.
Evet. Ama buraya kilitlemişler.
Bizim şeyde hasar oldu.
Ne oldu?
Bizim sığınakta. Biz o yüzden gördük. Yoksa göremezdik zaten. Çıktık.
Çıktık eğer.
Buradan kaçmalıyız bence.
Evet. Dondurdu.
Evet. İşimize sonra bakalım. Onu açamayacağım ben.
Dondurucu.
Çok üzülürüm. Açamam Can.
Açma.
Şunları açayım mı?
Açma. Açma.
Ha bunlar
Why would Vault do this?
Onlar dolu.
nasıl yaptı bunu gerçekten ya adamlar. Bebeğimizi aldılar bizden.
Evet, galiba bebeğimizi de öldürecekler.
Oyunu bir kaydedelim.
Kaydedelim.
Şimdi ilerleyelim. Bebeğimizi kurtaracağız. Hiç merak etme Can.
Evet. Bebeğimizi kurtarınca ne olacak biliyor musun? Bak. Bütün silahları alıp onlarla savaşalım. Bence doğru bir fikir.
Tabii ki.
Mesela silah alalım.
Kapıyı açamadık.
Kapı kilitli.
Bu ne?
Bir yerde anahtar olmalı.
Üzerimizdeki şeyde. Evet. Evet arkadaşlar. Bu ilk videomuz. Bize ayırdığınız vakit için teşekkür ederiz. İkinci videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.